Let's go.
Yeter. <laughs>
Helal olsun.
Tamam, son 36 saniye. Yakup'u bir yenelim.
Vallahi yendiniz.
Esat Sayın teşekkürler.
Helal olsun.
Arkadaşlar bu gece şeyi almayı düşünüyoruz.
Helal olsun.
Bu şeyi biliyorsun değil mi? Çaycı Hüseyin abi.
Evet biliyorum onu.
Hani çaylar diyordu ya.
Ha, biliyorum onu.
Onunla konuştuk. Gündüz yayına gittim. Bu gece yayını almak için konuştuk da müsait olursa onu alacağım inşallah.
Tamam. Bu sakalı bu bıyığı büyüttü o ya.
<laughs>
Şeyde oynuyor. Savaş bölgesinde oynuyor.
Ha evet. Bakalım onu almaya çalışacağız. Teşekkürler. Emre, Emre, Emre yazıyorsunuz. Tam alacağım arkadaşlar. Evet. Yakup görüşürüz kral.
Görsem kendine iyi bak.
Allah'a emanet ol. Oyun olmaz bizde.
Yapacak mıyız abi dörtlü?
Bizde her şey canlı ha. Oyun yok.
Tamam. Dört.
Tamam.
Dörtlü yapacak mıyız abi? Orta morta.
Bakacağım işte dörtlü işte denk gelirsek bakalım.
Ha ayarla ya. Tamam.
Senin davetin açık olsun ama.
Açık açık tamam ben ona bakıyorum. Tamam.
Diğer gençleri bir ziyaret edelim. Bir Emre'ye bir uğrayalım bakalım. Alacağım arkadaşlar. Bu arada az önce kelepçe hareketine baydı yazanlar oldu. Bir anket yapalım. Devam mı tamam mı diye. Devam sonucu çıkarsa devam edelim. Baydı diyenler de ağlama emojisine tıklasın ki ne yapacağımıza karar verelim. Sıkıntı yok. Siz istiyorsunuz ben ondan yapıyorum. Şimdi yapalım hemen. Etkileşim kur. Kelepçe hareketine devam diyenler gülücük emojisine tıklasın. Yeter baydı artık sıkıldık yapma diyenler ağlama emojisine tıklasın. Kelepçe akımına devam diyenler gülücüğe, tamam yeter yapma diyenler ağlamaya tıklasın. Oo, devam diyenler çok yoğun. Tamam diyenler de onların biraz daha böyle gerisinden geliyor. Kelepçe devam diyenler gülücüğe tıklasın. Tamam diyenler ağlamaya tıklasın. Herkes oyunu kullansın lütfen. Evet devam diyenler önde. <laughs> Devam diyenler 600 kişilik bir farkla önde. Vallahi yapacağım, sıkıntı yok. Yani hangi sonuç çıkarsa onu yapacağım. Evet devam diyenler önde şu an. Emojiler var arkadaşlar. Yeni gelenlere söyleyeyim. Kelepçe akımına devam diyenler gülücüğe, yapma diyenler ağlamaya tıklasın. Hadi bak müziği hazırladım. Şey bekliyorum, sonucu bekliyorum. Evet son 7 saniye. Oo, devam diyenler solladı ya. Abi yapıyoruz. Bay yazmanın bir manası kalmadı. Chat'in kararına saygı duysun herkes. Geliyor.
3, 2, 1, let's go.
Şimdi bakalım. Yok daha baydı yazmayın. Sonuç çıktı da. Emre nerede? Emre, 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 Emre. Emre şu an yayın maçında arkadaşlar. Atamıyorum istek. Güzel güvenlik açtığımı açmış. Güzel güvenliğe birkaç kişi yazabilir mi? Yakışıklı güvenlik seni çağırıyor diye. Güzel güvenlik arkadaşlar. Bizim Lara var ya, eski ismi Lara. Açsın şu isteği de bir PK atalım arkadaş ya. Can açık değil ki. Açık değil. Görünmüyor. Hı hı.
Açmamış. Güzel güvenliği bekliyoruz. Evet, gidenler oldu sanırım. Şu anda yayında yazıyorlar.
Nereden nereye tabii. Tabii konuşabilirsin evet. <laughs>
Vallahi beni iyi tanıyorsun. Şerefime şu fark bir şey değil. 14K hiçbir şey değil. Yükleme yapamıyor.
Dayı biliyorum tamam biliyorum ama işte olmayınca olmuyor maalesef.
Çıldırıcı.
Ya yine büyük konuşmuyorum ha beni yenemezsin falan demiyorum.
Evet, eldiven atladık. Eldiven atacak ayaklarımız yok.
Meydan okumuyorum.
Yok yok estağfurullah değil mi canım?
Seni ben potansiyelini biliyorum ama işte bak nasip kısmet.
Tebrik etmesini biliriz.
Harbi.
Her şey nasip kısmet bu hayatta ya.
Evet.
Tebrik etmesini bildikten sonra sıkıntı yok.
O gün de 2-0 yendim dayı, şimdi de yendim. Dayı ben kaçıyorum.
Yok ya doğru. Kendine iyi bak kardeşim.
Tamam. Sağ ol.
Allah'a emanet tebrik ederim.
Cansın.
Çetine selamlar.
Eyvallah. Eyvallah. Ne varsa sizler sayesinde. Bu arada 118 bin mi olduk? Bakayım bir. Bu arada ben takip etmiyorum ha takipçi listemi. Aleyküm selam, ne yapıyorsun?
İyi kral ya, ne yapayım, sen ne yapıyorsun?
İyi şükür hamdolsun, PK MK takılıyoruz öyle ya. Sen nerelerdesin dayı?
Ya valla bugün işte dördüncü şarkının klibini çektik. Çok yorgun düştüm.
Gördüm dışarı falan çıkmışsın, klip falan çekmişsin evet.
Ha evet.
Şey, horto morto yok mu dayı? Onlar açmadı mı?
Valla Horto yok. Horto'nun biraz bazı sıkıntıları var işte. O herhalde hastane hastane işleri mi var ne var? Birkaç gün böyle takılacak.
Ha.
Ayarlamaya çalışıyor muhtemelen.
Peki.
Açmayabilir. Yakup vardı. Yakup senin adamın. Demin onunla bir PK yaptık. Gitti.
Yakup'la ben de iki tane PK attım. Üç tane PK mı ne attım dayı?
He.
Bir şımarmış. Ya bir kişi var orada atıp atıp duruyor ona bir meydan okuyor. Neler yapıyor.
Allah Allah.
Tabii tabii.
<laughs>
Ben o gün onunla 8 tane, 8 tane üst üste PK attım. Tamam mı? Hepsini yendim.
Ha.
10 tane win yaptım ondan ben.
Oo.
Sağlam sayılarla böyle. Bugün adama ne olduysa böyle bir meydan okuyor, bir meydan okuyor, bir şımarmış. Neler neler. Dedim ki hediyeyi kapat tıklamaya gel dedim. Yayında 5000 kişi var. Adam bozdu. Eldiven de attılar, hediye de attılar.
Ya dün biz PK yaptık. Can'la onu bir de Horto'yu bir araya getirmeye çalışıyordum. Ben chat çok istiyordu.
Evet.
Ondan sonra olmadı. Oyla Horto PK yaparken bana sallamış. Ben de demin onu sordum.
Bana da salladı dayı, bana da salladı. Niye böyle ben de anlamıyorum. Ben 2 gün önce Yakup'la aram çok iyiydi. Dün Yakup'la kavga ettim. Bugün yine PK attım. Biraz fırça attım. Söyledim bir şeyler de.
Hı.
Dedim nankörlük yapma, adam ol dedim. Ayıp etme dedim. Kimsenin arkasından sallama dedim. Yayınlanan insanları alıp konuşturma dedim. Haklısın diyor. Bu.
Ya.
Arkadaşlar güzel güvenliğe söyleyin. PK'dan hemen sonra geleceğim. Davet isteği açık kalsın.
Ya chat 51 tane gül lazım oğlum. Çok lan 51 tane. Yani hadi 25-30'u yapıyoruz da.
51 kişi arkadaşlar. 51 kişi birer TikTok ya da gül.
Yani 25'i 30'u 35'i yaptık ama 51'i yapamayız. İmkanı yok.
20 dakika yayında demiş. Kim 20 dakika yayında? Can mı?
Karşı taraf yapar. Oy chat 35 40. Oha yap.
Hadi gençler hadi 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 hadi. Son 10 kişi.
Ana abi 51 tane gülü yaptınız mı harbiden?
Son 8 valla az kaldı. Son 7, son 6, son 5.
Lan bana da bana da bana da son iki yaptık.
Hadi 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 hadi.
Dayı harbi diyorum yaptık 51 tane.
Baba yapamadık ya. Tüh. Vallahi billahi.
Oo chat siz nasıl bir kralsınız öyle? Allah'ım kafayı yiyeceğim. Hii. Abi.
Ciriplis mi isim? Ciriplis. Teşekkür ederiz.
Abi eldivene tıkla. 3-5 deme vur gelsin. Ne tıklarsan 5.
Oo eldiven attılar ha.
Aşağısı 2 katı. Vur!
Abi geliyorlar.
Dayıcım.
Oo.
Aslan dayım be. Ulan dankeşon dayım kesene bereket.
Tıklamaya asılalım arkadaşlar.
Helal olsun vallahi maşallah.
Tamam kelepçe geliyor bir saniye. Bir doping lazım.
Vara vur abi vur abi vur abi vur abi.
Hah bize de eldiven geldi arkadaşlar. Eldiveni değerlendirelim. Eldivene basıp ne atarsanız 6-7 katı.
Oo hadi bakalım. Hadi bakalım.
Eldivene basıp gönderin lütfen.
Hadi bakalım.
O zaman işe yarıyor.
Abi onar defa bas. Onar defa bas. Bırakma bas. Bana bir tane gül atandan bile Allah razı olsun. Eksik olmayın. Sağ olun.
Teşekkür ederim hepinize.
Başım gözüm üstüne eyvallah be maşallah. Ay bas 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 bırakma bas.
Alacağım alacağım. Öndeler ya vay anasını.
Helal lan size.
Ne attınız öyle ya?
Dayı yani tıklama var. Bir şeyler var ya.
<laughs> Evet.
Can story attı mı? Bakayım okey ne diyor storiesinde.
Birinin sağlam vurması lazım. Ya bugün story atmış saçma sapan bir şey yapmış.
Muhammed bu ne?
Kapat baba kapat ya. Manyak kafayı yemiş.
Abi ne istiyor bu adam senden Allah Muhammed aşkına.
Ne bileyim.
Lan ay yine abi bir şey diyeceğim. Bu eldivenler bana nereden geliyor bilmiyorum.
Aynı eldiven attılar ya.
Oo. Hiç haberim yok ha.
Arkadaşlar eldiven varsa kullanalım.
Eldiven var mı yok mu hiç bilmiyorum. Arkadaşlar tıkla.
Birinin sağlam bir vuruş yapması lazım. Son 1,5 dakika.
Abi bırakma çok yanaştı. Bırakma kazanalım. Hiç önemli değil. Tıkla abi tıkla. Tıkla eldivene tıkla 1-2 deme vur gelsin.
İkimizde de 2000 var arkadaşlar. Kaptırmayalım.
Adem abim teşekkürler sağ olun. Ali Eren. Oo bas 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 5 katı bas 5 katı bas. En iyi 55'teyiz. Güzel maşallah güzel.
Henüz arayı çok açamadılar. Henüz arayı çok açamadılar. Her an her şey olabilir.
Aramızda çok fazla bir şey yok ha aslında. Ay, oba bana bir şey geldi bana bir şey.
Yeni gelenler hoş geldiniz.
Oy.
Ogan teşekkürler.
Abi Yıldız Harun dayım ne yaptın öyle dayım balina mı attın?
Ne oluyor oğlum ya? Yan taraf uçtu ya.
Dayı sen nasıl bir kral?
Of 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 of. Of of of.
Oy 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 oy. Abi ya kesenize bereket. Vallahi hiç beklemiyordum.
Azadi teşekkürler kardeşim.
Kral hiç şansım yok gibi bilmiyorum ama tabii yine de bakalım.
Adamsın.
Arkadaşlar sağ olun en iyi 45'teyiz. Helal olsun sizler sayesinde. Vallahi. Hakkınızı helal edin olur mu bana?
Durum çok kötü.
Hakkınızı helal edin lütfen.
Serkan Bikuit teşekkürler.
Güzel PK çekişmeli PK.
Son 20 saniye.
Bas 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 bas. 2 milyon 800 bin beğeni.
Can teşekkürler.
Oy.
<laughs> İsmail.
Oy Yıldız Harun aslan dayım be.
Abi bu ne be?
Dayım eksik olma be dayım. Vallahi sağ ol be.
Pusu mu?
Son Yıldız Harun.
Yok abi pusu yok bizde ya.
Oy güzel bir farkla aldık ha. Yemin ediyorum maşallah.
Of nasıl bir farktı o. Baba gel ikinci yapalım, ben doymadım gel.
Harbi çok keyifli PK'ydı. Çok.
Böyle olmaz bu iş, gel. Gel gel gel.
Sağ olun be. Hiç beklemiyordum. Gelen sürprizler var. Yeni yeni hediyeler var. Yeni kişiler.
Arkadaşlar asılın. Evet bir reklam arası veriyoruz.
Abi hakkınızı helal edin. Allah daha çok versin.
Evet ben de aynı şekilde hepinizin kesesine bereket, çok teşekkür ederim.
Vallahi.
Bir reklam arası geliyor Emre.
Evet. Gelsin abi. Eşlik edeyim mi?
Evet.
3, 2, 1, let's go.
Evet.
Aga.
Aynen böyle devam arkadaşlar.
Bas.
Şu anda 1-0 öndeler.
Bas bas bas. Abi açar mı açmaz mı bilmiyorum. Haberim yok. Kral senin haberin var mı?
Açması lazım normalde.
Yani evet dün de söylemişti. Bundan sonra açmamazlık yapmayacağım. Her gün canlı yayında olacağım demişti.
Bakacağız bakalım.
Umarım ciddi bir durum yoktur yani inşallah. 15 dakika yayında mı? Ha tamam bak 15-20 dakikaya geliyormuş öyle diyorlar tamam.
Gelsin gelsin.
Ay ay arkadaşlar basın 3 milyon beğeni yaptık bu arada maşallah. Bu arada rekor
10 dakika geliyor, story atmış. Tamam tamam sıkıntı yok. Bekliyoruz.
beğeni rekorum 3 milyon benim.
<laughs>
3 milyon 100 bindi pardon yanlışım yoksa 3 milyon 100 bindi evet.
Kış uykusuna daldı demiş birisi. <laughs> Azadi kesene bereket.
Beğeni geçiyoruz zaten.
Oo, herkes Azadi yazsın arkadaşlar. Eyvallah kardeşim.
Bas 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 bırakma bas.
Adam ne vurdu be.
Aha aha hız görevi kaldı.
Evet hız görevi arkadaşlar.
Oy bir de 3 katı 3 katı. Bekle abi bekle.
Bakalım kaç kişiden ne isteyecek, dur bakayım.
55 tane gül lazım.
55. 55 tane gül mü, 55 kişi mi?
Arkadaşlar 55 tane gül lazım. 55 kişiden farklı gül lazım dayı.
55 kişiden farklı gül gelmesi gerekiyor arkadaşlar. 55 kişi.
Bas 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 bas.
TikTok ya da gül. Kim, mutlaka yapmamız lazım. 9000 kişi çünkü.
Abi 35, 40, 45.
Hadi hadi hadi.
Yaptık.
29, 33, 38, 43, 46, 50, 53.
Yaptık. Vallahi yaptık. Yaptık.
Hadi yaptık.
Yaptık. O da yaptı.
Helal olsun be.
O da yaptı.
Tamamdır. 3 katı başlıyor.
Arkadaşlar ne atarsan 3 katı. Tıklama da 3 katı ha bu arada. Tıklama da.
Evet şu anda 3 katı arkadaşlar. Vurun. Vurabilenler vursun.
Yetişebiliriz bilmiyorum. Yetişebiliriz.
Ne atarsanız 3 katı.
Dayım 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 dayım.
Demin pis yenildik. 21K ile yendiler.
Bas bas bas. Bas. 3 katı. Oy oy.
Yunus teşekkürler kardeşim.
Ne oluyor ne oluyor?
Oo. Abi ne attılar?
Oo.
Araba attılar ya. İnanamıyorum.
Abi sen harbi mi diyorsun dayı?
Son 36 saniye. Oha oha.
Oha!
Uçtular abi ya.
Harun abi.
Çok kötü, çok.
Dayı ne yapıyorsun? Dayı kesene bereket. Allah razı olsun be.
Çok kötü, çok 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 kötü. Durum çok kötü. Çok çok kötü pusuya düştük ya.
Abi bana da büyük bir sürpriz oldu.
Yunus teşekkürler kardeşim.
Harbi.
3 kat arkadaşlar şu anda açtık açtık aşamadık, daha da aşamayız vallahi.
Abi bırak üç katını da muhabbete bak dayı.
<laughs>
Aslan gelmesi lazım, bilgin olsun.
Ne oldu lan, büyük PK döndü bu ne ya?
Anlamadım sürpriz bana da sürpriz.
<laughs> Selam vermeye geldik. <laughs> Ne oluyor kardeşim?
Abi sağ olun be.
Hiç umudum kalmadı vallahi.
Vallahi. Allah razı olsun, eksik olmayın ya. En iyi 8'deyiz chat, sağ olun. Sağ olun, eksik olmayın. Güzel güzel maşallah. Bu arada tıklama rekoru, evet şu an onu da kırdım. Hediyede de kırdık, ne bileyim ya.
Yeniliyoruz.
Harun abi dayı bir takip edin ya.
Şu an var ya aslandan aşağısı kurtarmaz.
Vallahi Harun yazın bir kalp bırakın, Oçe yazın bir kalp bırakın. Harbi diyorum yapın, ne olursunuz yapın. Normalde böyle şeyler yaptırmam da hak ediyorlar ya.
Kelepçe her şeyi çözer demiş birisi.
Takip edin.
Çevirelim bakalım dur.
Abi, takip edin. Yazın, ne olursunuz yazın.
Her şeyi çözer evet, her derde deva biliyorum. Ama buna pek çözüm olacağını sanmıyorum çünkü çok büyük bir fark var.
Oy oy oy.
3, 2, 1, let's go.
Hadi bakalım.
3,5 milyon beğeni. Güzel maşallah. Daha ne isteyeyim lan ben sizden ha?
Tekrar demiş. Yapacağız yapacağız.
Daha ne isteyeyim ben sizden?
PK'yı bir alalım diyecektim de alamayız. Sıkıntı yok PK'dan sonra artık.
Hem çok heyecanlıyım hem çok mutluyum. Acayip öyle canım şu an bir sigara istiyor. Sigara yakmak istiyorum da yakamıyorum. Vallahi sayenizde ya maşallah.
Arkadaşlar ne story'si anlamadım ya. Story yazıyorsunuz da. Ne story'si? Can'ın storiesinden mi bahsediyorsunuz?
Bu şu an herkes canı bekliyor biliyorum, farkındayım. Dayı kaç kişi var orada?
9300.
Ey maşallah. Dayı bende de 6500 kişi var. Yani can yokken sağ olsunlar.
Bizim kitle işte ya, bizim izleyiciler.
Evet buraya geliyorlar. Burada bekliyorlar sağ olsunlar. Yalnız bırakmıyorlar.
Burada da aynı şekilde sağ olsunlar.
Vallahi. İşi gücü rast gitsin.
Azadi teşekkürler kardeşim. Kesene bereket.
Rabbim onlara daha çok versin inşallah. Aldık ya aldık.
Evet.
PK'yı aldık. Tabii büyük konuşmuyorum da bakalım aldık.
Pastırmacı teşekkürler. Yo yo abi aldın ya. Daha bunun farkını geçemeyiz, mümkün değil.
Aldık. Dayı bu neydi ya, hiç beklemiyordum gerçekten.
Emre tebrik ederim kardeşim.
Kralım öpüyorum, Allah'a emanetsin, sağ ol.
Eyvallah. Azadi teşekkürler kardeşim. Elinden geleni yaptın. Çok çok teşekkürler. Kesene bereket.
Görüşürüz, sağ ol. Çok mutluyum, sağ olun. Yıldız, Harun, Oçe, Adem abi, Ali, Eren, Sağlam, Okan. Sağ olun be. İyi ki varsınız. Harbi diyorum, sağ olun. Ben alışık değilim böyle şeylere, bilginiz olsun. Alışık değilim. Ama işte demek ki Ay, Yakup yok, Yakup yok. Yakup şu an gözükmüyor. Hayır oğlum, ezdiniz mezdiniz yazmayın lan. Demeyin öyle, manyak mısınız? Adamı niye ezeyim ben? Asıl Yakup gelecekti biliyor musunuz bu PK'ya? Harbi diyorum, o çocuğu konuşturmak istemiyordum. Ben bir sigara yakayım. Dur chat, bekle bekle bekle. Çok bir sigara yakayım, bir rahatlayayım, bir kendime geleyim ya. Ha, saçlarım böyle mi kalsın? Oğlum saçları böyle yapınca da bütün beyazlarım ortaya çıkıyor. Baksanıza. Bütün beyazlarım ortaya çıkıyor. Can daha gelmedi. Bilmiyorum ki. Can daha gelmedi. Boyatayım mı? Hayır, boyatmayalım. Şarkı ismi Line, Line, Line yazıyor. Bir saniye abi, bir beni
Emre abi.
yaptığın ayıp atanları alamıyorum, küfür ediyorlar. Ana bacı küfür ediyorlar. Ama peşimi de bırakmıyorlar maalesef. Peşimi de bırakmıyorlar. Yakışıklı güvenlik dağıttık tamam. Yakup'la attık. Başka da şu an bende öyle kimse yok. PK atabileceğim kimse yok. Kimse yok. Ne yapalım? Bekleyelim böyle. Kusura bakmayın ama.